Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın. Falımız hemen şurada. Ee, bir kilit ama açılmış bir kilit. Demek ki önünde kapılar, yollar açılacak gibi görünüyor. Şimdi bak, kafa karışıklıklarım var biraz. Biraz kalabalıklar, biraz kafa karışıklıkları. Nasıl kafa karışıklıkları? Mesela yapman gereken o kadar çok iş vardır ki ama sanki böyle elin kolun bir türlü kalkmıyordur. Bir türlü yapmak istemiyorsundur. Hani kafanda böyle bir liste oluşturmuşsun. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, buraya gideceğim, şunu halledeceğim, onu bunu halledeceğim falan ama yok, hiçbirini yapacak enerji yok şu anda sende gibi görünüyor. Yani böyle ne yapacağını bilmediğin bir süreçten geçiyor olabilirsin. Ee, hemen böyle. Şimdi diyor ki bir kere burada oturmuşsun, sanki böyle dua ediyorsun bir dili. Demek ki çok istediğin bir şeyler var ve bunun olması için dua ediyorsun. Bak, hem hislerine güven hem dualarına güven, çünkü gerçek olacak inşallah Allah'ın izniyle. Hemen önümüzdeki günlerde şimdi burada kocaman bir şey görüyorum. Ne gibi diyeyim sana? Bir iş fırsatı gibi. Bak şu kalemimi bir alayım. Kocaman bir tavuk çıkmış. Tavuğun yanında bir tane bak. Bu tavuk iş fırsatı. Ördek hayallerin gerçek olması. Hayaller. Şimdi burada diyor ki hayallerinden bile güzel, gerçekten çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Hemen önümüzdeki günlerde. Zaten böyle diyor ki bak, burada dua ediyorsun ama önünde de bir yol açılıyor. Yani burada diyor ki önünde yepyeni yollar açılacak diyor. Şimdi seyahatler, yolculuklar, ne bileyim gezme, tozma, bunun gibi süreçlerden geçiyor olabilirsin. Şimdi, şimdi burada diyor ki hayatına, nasıl söyleyeyim sana? Şimdi bir şey olacaktır. Bir yerden bir para gelecektir. Mesela sürpriz bir para. Ya da böyle hiç ortada yokken bir yerden bir, bir şey olacak yani. Bu olacak şey senin hayatına yön vermene sebep olacak diyor. Yani böyle bir olay gündeme gelecek ve bu olay senin bundan sonraki hayatına yön vermene sebep olacak. Mesela şöyle bir durum olabilir. Yurt dışıyla alakalı bir konu olabilir ya da çok güzel bir iş teklifiyle alakalı bir durum olabilir. Evet, çok güzel bir iş teklifi alabilirsin. Ya da böyle bir arkadaşın birisiyle tanıştırabilir seni. Bu kişi, tanıştığın kişi, kişiyle birlikte o kadar güzel ilerler ki ilişkiniz, işte hayatına burada başka bir yöne doğru gider. Yani bugüne kadar tek başınayken bundan sonra artık iki kişi olarak o yönde ilerlersiniz diyor. Yani bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Mesela burada iki tane büyük ayıcık çıkmış. <clears throat> Güçlü birilerinden destekler göreceksin diyor. Şimdi önemli bir işe adım atacaksın önümüzdeki günlerde. Ya da ilişki ya da bir ortaklık gibi. Ortaklık konuları da gündeme gelecek olabilir. Ve burada diyor ki ilişkilerinle alakalı eğer mesela mutlu olmadığın bir ilişkinin içerisindesindir. Kolektife bakıyoruz, unutma. Sen mutlu bir ilişkinin içerisindesin. Çünkü sonlanmalar olacak ya.
Sen mutlu bir ilişkinin içerisindesindir. Bu ilişkide bir adım ileriye gitmek, yani isteme, nişanlanma, evlenme, bu tür yollara girecek olabilirsin. Ama sen de istemediğin bir ilişkinin içerisindesindir. Mutlu değilsindir, sana değer verilmiyordur. Ama öyle kendini sürekli aşağı çekilmiş gibi hissediyorsundur. İşte sen de burada diyebilirsin ki bir dakika ya, ne oluyor? E ben kendi değerimi kaybettim, ben kendimi kaybettim bu ilişkinin içerisinde. Yok, ben artık burada yokum. Herkes kendi yolunu çizsin diyebilirsin. Ne zaman? Bir dört vakit içerisinde. Evet, bir dört vakit içerisinde. Hanenin içinde aslında büyük bir balık çıkmış. İşte güzel bir iş fırsatı. Bak gördün mü? Yani sana böyle maddi açılardan seni çok rahatlatacak güzel bir fırsat. Bir düğün kalabalığı gibi bir kalabalığın içerisinde bulunacaksın. İşte belki de hayatındaki insanla burada tanışacak olabilirsin. Bunun dışında önümüzdeki günlerde daha rahatlayacaksın. Yani artık bu dokuzundan sonra şimdi, şimdi bu gece dokuzundayız ya. Yani bu, ben bunu yayınladığımda onu olacak. İşte dokuzundan sonra daha rahat, yavaş yavaş rahatlamaya başlayacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Şimdi aile hayatında, ev içerisinde bazı hareketlenmeler, yani ne bileyim böyle aile içerisinde düzen sağlamak konuları. Bu konular biraz seni zorlayabilir. Ne gibi? Mesela aile büyüklerinin rahatsızlıkları vardır. İşte bunlarla ilgilenmek zorunda kalıyorsundur. Ama bir taraftan da başka ilgilenmen gereken konular vardır. Biraz her şey üzerine yıkılmış gibi hissediyor olabilirsin. Ve müddet böyle olacak ama sonrasında rahatlayacaksın, merak etme. Devletle alakalı konularda birazcık dikkatli olman gerekiyor. Evet, devlet konularında birazcık dikkatli ol. Ne, neden dikkatli ol? Hani böyle dosya, evrak, belge, bu konularla ilgili. Bir de e, kötülerden, yani böyle kötü insanlardan, ne bileyim böyle sıkıntılı durumlardan kendini bir kere arındırman, kendini koruman gereken bir süreçtesin. Unutma, maddi sorunların varsa evet artık bu ayın e, ikinci yarısından itibaren artık onlar da yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. Evet, çok güzel gelişmeler olmaya başlayacak hayatında. Yani böyle ne gibi güzel gelişmeler? Bir kere kısmetlerin açılmaya başlayacak. Kendini çaresiz gibi hissettiğin konularda elin güçlenmeye başlayacak. on beşi ve sonrasında evet çok güzel düzelmeler. Daha şanslı olacaksın. Çok daha fazla şanslı olduğunu, şansının açıldığını falan fark edeceksin. Yani çok üzüldüğün konular varsa bu konuların hepsinden kurtulup arınacaksın. Burada mesela kocaman bir şey çık, bak görüyor musun? Hani şey olur ya, Yusufçuk böceği, bak o da bir o da şansla ilgilidir. Evet, çok şanslı olacaksın diyor. Şimdi kocaman yumurta çıkmış. İş konusunda da çok şanslı olacaksın. Araba almak istiyorsan araba konularıyla ilgili de güzel bir şans var. Şimdi burada buradasın. Bir yükselme yaşıyorsun. Elinde bir şemsiye var ama artık o şemsiyeyi kapatmışsın. Neden kapatmışsın? Şemsiyeyi açtığımız zaman şemsiye bizi ne yapar değil mi? Islanmaktan korur. Sen şemsiyeyi açtığın zaman seni işte kötülüklerden falan korur. Ama hislerin sana diyor ki sen artık o şemsiyeyi kapat. Çünkü etrafındaki hiç kimse sana zarar veremeyecek. Artık kapatmışsın. Kafanın üzerinde bir yılan var. Merak etme, zarar veremeyecek ama onların farkına var.
Şimdi burada diyor ki hmm, hane içerisindeki gerginlikler yaratan insanlara dikkat et. Seni ne bileyim aileni sana kötüleyen, seni ailene kötüleyen insanlar olabilir. Bunların farkına var. Birçok gerçekle yüzleşeceksin. Yani gerçekleri daha fazla gördüğün süreçlerin içerisinde olacaksın. Bir sürü de köpekler çıkmış. Demek ki çok fazla arkadaşlarım var. O arkadaşlarından da güzel destekler göreceksin. Çünkü kötü değil, aydınlık çıkmışlar. Yani seni seven, sana değer veren, senin mutlu, huzurlu olmanı isteyen dostların da var gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi kafanın üzerinde kocaman bir kuş var. Karşındaki kişinin de kafasının üzerinde bir kuş var. Yani diyor ki bir kuş ikinizi bir yerde buluşturmuş gibi görünüyor. Bak el sıkışıyorsunuz, tokalaşıyorsunuz. Bir tanışma bu. Bence muhtemelen bir tanışma. Şimdi diyor ki siz ikiniz, şimdi birisi sizi birisiyle tanıştıracak. Belki de bu senin, ya bu senin bundan sonra hayatında olacak bir insan olacak ya da bu senin bundan sonra hayatında olacak bir sevgili. Hemen ayağının altında bir lamba var. Diyor ki ışığınla parlayacaksın. Her yeri aydınlatacaksın. Zaten böyle güzelliğinle, aklınla, fikrinle gerçekten parlayacağın da bir sürecin içerisindesin. Hemen önümüzdeki günlerde bir taşınma konuları falan gündeme gelebilir. Taşınma, ev değiştirme, yer değiştirme falan gibi. Şimdi burada görüyor musun? Kocaman kocaman adımlarla yürüyen birisi var. Kafasının üstünde büyükçe bir balık var. Elinde de bir şey var. O balığı tutmuş, o balığı e, kaçmasın diye tutmuş. yedi bir yedi rakamı çıkmış. yedi vakit içerisinde önemli haberler alacağın, hani böyle ev, uzaklara gitme, yerleşme, bu konularla ilgili önemli haberler alacağın süreçlerin içerisine giriyorsun diyor. Bir koltuk çıkmış, bir makama yerleşme, iş konusunda belki de bir yükselme, ya yeni bir iş fırsatı ya da böyle işte kariyerde yükselme fırsatları yakalayacaksın gibi görünüyor. Ne diyor? Maneviyatın çok yüksek diyor. Sezgilerine, hislerine güven. Evet, özgürleşmek istiyorsun diyor. Kafa karışıklıkların çok. Diyor ki bu kafa karışıklıklarınla ilgili aslında hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Burada hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili bir takım sorunlar var. Ama sen diyor buradaki ayrıntılara odaklan diyor. İş, para, kariyer konularıyla alakalı. Bu aralar birazcık zorlanıyor olabilirsin. Yani burada patronlar, iş arkadaşları, bunlarla ortak bir noktada buluşmak zor oluyor olabilir. Biraz sorumlulukların artmış ve bu sorumlulukların artması seni hırslandırmış gibi görünüyor. Kendini aşırı derecede duygusal hissediyor olabilirsin. Ama diyor ki gerçekleri bak, bir ilişki konusuyla ilgili gerçekleri görmen gereken bir süreçtesin. Bunu unutma. Yanlış iletişimler kurmaktan kaçın çünkü yanlış iletişim kurmak senin mücadelelerin içine sokacak diyor. Evet, planlı ol, planlı hareket et. Fakat bazı şeyler bitecek gibi görünüyor hayatında. Çünkü sen artık farklı bir yola doğru gidiyorsun. Bir farklılık olacak hayatında. Aşk konusunda sorunlar varsa Evet, çözüm yolları gelecek ama yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. O konuyla ilgili bir kararsızlığın var. Evet, çok çalışacağım bir süreçten geçiyorsun. Sezgilerin inanılmaz derecede güçlü olacak ve diyor ki sezgilerine güvenirsen çok daha fazla güçleneceksin diyor. Ama duyguların birazcık duygusalsın. Duygularla hareket etme. Çünkü hanendeki huzursuzluklar, e, bu, bu duygusal hareket edersen bunları görmezden gelebilirsin. Ama diyor ki mantığınla hareket edersen yepyeni başlangıçlar yapacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Mantığına ve kendine güven diyor ki sana, kendini güvende hisset diyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.